Merhabalar, İyi Dekor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle İstikbal salon takım modellerini inceleyeceğiz. Videomuzda bu takımların fiyatlarını ve ekstra özelliklerini sizlerle paylaşacağız. Umarım videomuzu seversiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Elit salon takımını inceleyebiliriz. Bu modelde kullanılan kadife ve parıltılı ayaklar evinizde adeta bir saray havası oluşturabilir. Yumuşak kumaş dokusu ve rahat temizlik için yüksek ayaklarının olması diğer avantajlarıdır. Diğer bir modelimiz olan Gusto salon takımı bütün detaylarıyla beraber avangart tarzının trendlerine uygun bir şekilde dizayn edilmiştir. on sekiz bin dört yüz yetmiş beş T L'ye satılan bu takım bir adet üçlü kanepe, bir adet ikili kanepe ve iki adet berjerden oluşmaktadır. on beş bin dokuz yüz seksen bir T L'ye satılmakta olan Karat koltuk takımının içerisinde bir adet üçlü kanepe, bir adet ikili kanepe ve iki adet tekli berjer bulunmakta olup avangart tarzını sevenlere hitap edilmektedir. İstikbal'in en yeni salon takımı modeli olan Pierre salon takımının fiyatı on dört bin altı yüz seksen T L'dir.
İstikbal'in bu sene için tasarladığı diğer yeni bir model olan Prada salon takımının fiyatı on dört bin iki yüz altmış sekiz T L'dir. Yüksek ayakları ve yatak olma özelliği bu salon takımının avantajlarından bazılarıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.